Değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü yüzde 0,09 değer kazanarak 11.368,78 puandan tamamladı. BIST 100 endeksi önceki kapanışa göre 9,77 puan artarken toplam işlem hacmi 111,5 milyar lira oldu. Bankacılık endeksi yüzde 0,52, holding endeksi yüzde 0,48 değer kazandı. Sektör endeksleri arasında en çok kazandıran yüzde 2,44 ile finansal kiralama faktoring, en çok kaybettirense yüzde 3,02 ile iletişim oldu. Küresel piyasalarda ABD'de açıklanan makroekonomik verilerin piyasalar üzerine etkileri yatırımcıların odağında kalmayı sürdürürken, BIST 100 endeksi Perşembe gününü pozitif bir seyirle tamamladı. Analistler Cuma günü yurt içinde işsizlik oranı ve hizmet üretici fiyat endeksi verilerinin, yurt dışındaysa ABD'de çekirdek kişisel tüketim harcamaları, Almanya'da tüketici fiyat endeksi ve işsizlik oranı başta olmak üzere yoğun veri gündeminin takip edileceğini belirterek, teknik açıdan BIST 100 endeksinde 11.450 ve 11.550 seviyelerinin direnç, 11.250 ve 11.150 puanının destek konumunda olduğunu kaydetti.